Evet arkadaşlar, Adana trafiği bir türlü düzelmiyor. Yani trafik neden düzelmiyor? Aslında çok basit. Yani belediye görevini yapsa, efendim işte efendim trafikle ilgili kurumlar, birimler görevini yapsa Adana'daki trafik %70'i düzelir. Çünkü arabada yani toplu taşımalar duraklarda fuzuli bekliyorlar. Yani veya yolcu bekliyorlar diyelim ama tabii orada yani yolcu yokken orada durması işte trafiği sıkıştırıyor. Yani bunlar görülüyor. Şehir merkezinde efendim özel halk otobüslerinin bekleme noktaları var. Şimdi bu olabilir mi? Kocaman araç, 4 tanesi 5 tanesi arka arkaya duruyor. Efendim trafiği tıkıyor. Ondan sonra yayalarla ilgili efendim işte kaldırım işgalleri var. Veya diyelim ki kaldırımda olmaması gerekenler var. Mesela o kağıt toplayıcılar o büyük araçlarıyla, el araçlarıyla kaldırımda geziyorlar. Yani bir tane de değil, böyle konvoy yapıyorlar bazen. Buna benzer. Şimdi mesela bakıyorsunuz koskoca belediye otobüsü, halk otobüsü efendim yani efendim bir caddeden bir caddeye geçecek. Yani böyle ufak bir diyelim ki 30-40 metrelik bir geçiş noktası var. Oradan geçemiyor. Neden? Şimdi mesela bu bizim Ali Münif Caddesi'nden E5'e çıkacak. Orada Yonca'nın altında direkt transit geçit noktamız var. Ama bu nokta efendim araç parkı yüzünden bir türlü düzelemedi. Yani oraya getirdiler efendim duba diktiler. Dubaları kırdılar. Sonra dubaları biraz beriye çektiler. Yine olmadı. İleri aldılar. Yine olmadı. Şimdi o cadde, yani Adanalılar bilir. Kuru Köprü'den efendim Çifte Minare'ye giderken Ali Münif Caddesi, oradaki biliyorsunuz otobüs durakları var. Orada yine bekleme yapan dolmuşlar, halk otobüsleri var. İşte belediye otobüsleri biraz geniş olduğu için o yoldan geçemiyorlar. Yani küçük bir yol, 30 metre, yani 50 metrelik bir yol. Ama araç park var diye şimdi belediye otobüsü ne yapıyor? Yukarı çıkıyor, efendim üst geçitten yonca yaprağını kullanıyor. Karşıya geçiyor. Oradan tekrardan E5, E5'ten yukarı çıkıyor. Dönüyor, geri geliyor. Buradan yoncadan iniyor. Bu sefer bu istikametteki yola geçiyor. Yani düşün, şurada 50 metre gideceği yolu o koskoca belediye otobüsü, yolcu otobüsü yoncayı 3 defa dönmek zorunda kalıyor. Yani yoncanın 3 ayağını da geziyor. Şimdi yoncanın 3 ayağını gezmesi demek işte trafiği sakat etmesi demek. Efendim aracın amortismanlarının gitmesi demek. Zaman kaybı demek. Yakıt israfı demek. Yani bunlar hep göz önünde bir şey. Yani sen oradaki 50 metrelik yolu kontrol altına alamıyor musun? Sen belediyesin.
Efendim işte orada kurumlar var, zabıtalar var. Neden? Şimdi orada bir tane otel var. Orada bir tane otel var. O otel orayı otopark olarak kullanıyor. Netice bu arkadaşlar. Yani o otelciyi küstürmemek için, otelcinin gönlünü etmek için yani koskoca Adana trafiğini şehrin ortasında rezil ediyorlar. Yani Adana trafiği orada ufak bir yere peşkeş çekilemez arkadaşlar. Yani biliyorsunuz o işte efendim Kuru Köprü kavşağı, işte efendim Küçük Saat Durağı veya o aradaki işte birkaç tane otel var. Oteller önlerindeki efendim kaldırımı otopark olarak kullanıyorlar. Şimdi araçları yol güzergahına da koymuyor. Araçları yola çaprazına koyuyorlar. Yani gel bu işin içinden çık. Buyursun çıksın arkadaşlar.